Herkese merhaba, ben operatör doktor Mehmet Bekir Şen, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün sizlere genital bölge estetiğinden bahsedeceğim. Genital estetik kavramı aslında yıllar öncesinden itibaren insanların ilgisini çeken bir konu. Tabii estetiğe kadınlarımız çok meraklı. Özellikle bu teknolojinin gelişmesiyle birlikte artık modern estetik kavramı öne çıkmış durumda. Bu ilk olarak aslında Kaliforniya'da ortaya çıkıyor. Orada tabii Beverly Hills'te böyle cerrahlar estetikle yoğun bir şekilde ilgileniyorlar. Burada Beverly Hills model bir genital estetik modeli ortaya çıkıyor. İnsanlar, kadınlarımız daha doğrusu, işte iç dudakların büyük olması veya dış dudakların çökkün, kararmış, solmuş olması ya da çoklu doğumlardan sonra özellikle o kısmın deformatik görüntüsünden uzaklaşmak istiyorlar ve bundan da haklılar. Bu olay sadece olayın hani fonksiyonel kısmı değil, anatomik olarak da birçok probleme yol açabiliyor. Bu yüzden dolayı artık günümüzde modern estetikte özellikle genital estetiğe önem veriliyor. En sık yaptığımız genital estetik operasyon labioplasti, yani iç dudak estetiği ameliyatı. Bunu biz kendi kliniğimizde, muayenehanelerde, klinik ortamda yapılabilen bir ameliyat. İlla bunun için bir ameliyathane kullanılmasına gerek yok. Yaklaşık olarak 25-30 dakika aralığında lokal anestezi altında veya hafif sedasyon altında biz labioplasti, iç dudak estetiği operasyonlarını artık yapabiliyoruz günümüzde. Bununla beraber tabii kendiliğinden eriyen dikişler kullanılıyor. Tekrar kişilerin dikiş aldırmaya gelmesine gerek kalmıyor. Dediğim gibi ameliyat ortamına gerek yok. Kişi aynı gün istirahat ediyor. Biraz buz uygulama yapıyoruz. Özel kremler veriyoruz hastalarımıza. Sonraki günlerde ise normal rutin yaşantılarına devam edebiliyorlar. Burada önemli olan bir nokta var. İşte ilk bir ay bir işte spa, hamam, deniz gibi işte havuza girmekten biraz kaçınmalarını istiyoruz. Enfeksiyondan hani uzak durmaları açısından. Bu özel antibiyotikli kremler veriyoruz dediğim gibi. Ve bazı durumlarda işte klitoris estetiği ihtiyacı olabiliyor. %80-%85 oranında işte labioplasti ile beraber aynı seansta beyazlatma veya klitoris estetiği veya dolgu uygulamalarında yapabiliyoruz. Klitoris dediğimiz bölgede bir şişkinlik, bir mikropenis görüntüsü ortaya çıkıyor. Bu mikropenis görüntüsünü yok etmek amacıyla klitorise de bazen asma işlemi, estetik işlemi yapmamız gerekebiliyor. Biz bunu labioplasti ile aynı seansta yapıyoruz. Genellikle dediğim gibi %80-%85 oranda klitoris estetiği de mutlaka gerekiyor. Bu hastalarımızı zaten aynı seans içerisinde bu uygulamayı da yapıyoruz. Vajinoplasti ameliyatı çok aslında güzel bir ameliyat. Şu açıdan çoklu doğumlardan sonra, özellikle normal doğumlardan sonra Tabii vajinada bir bollaşma hissediyor hastalarımız. Tabii biz böyle durumlarda muayenemizi yapıyoruz. Bunun bir standart muayenesi vardır ve vajen ölçüsü kişiye göre özeldir. Ona göre muayeneyi yaptıktan sonra vajinoplasti ihtiyacına karar veriyoruz. Yani yapalım mı yapmayalım mı şeklinde. Perine bölgesi normalde düz, simetrik, parlak, pembemsi bir görüntüye sahipken tabii doğumlardan sonra bu bölgede böyle irregüler hatlar oluşabiliyor, katlantılar ya da skin taglar oluşabiliyor. Bunların düzeltme ameliyatına da perinoplasti ameliyatı diyoruz. Genellikle vajinoplasti ameliyatlarıyla birlikte yapıyoruz. Perinoplasti ameliyatı da doğum izi estetiği adını alıyor. Tabii orada işte doğum sırasında travmatik özellikle doğumlarda epizyo skarları oluşabiliyor. Bu epizyo skarlarını da biz bu aynı seansta bu ameliyatlarla düzeltebiliyoruz. Artık kişiler kalıcı olarak bu tür sıkıntılardan uzak bir şekilde hayatlarına devam edebiliyorlar. Burada önemli bir nokta var aslında. Şunu söylemekte fayda var. Sadece normal doğumlarda değil, sezeryan doğumlardan sonra da vajinada bolluk ve genişleme oluşabilir. Çünkü bizim gebelik süresince vücudumuza maruz kaldığı hormonlar, işte progesteron, östrojen, özellikle progesteron ağırlıklı, işte prolaktin hormonları kolajen dokularımızda laksiteye, gevşemeye sebebiyet verebiliyorlar. Bunlardan sonra biz hastalarımızda yine bollaşma görüyoruz. Bu hastalarda mutlaka vajinoplasti operasyonlarını yapmak gerekiyor. Şimdi cinsel uyarım aşısı aslında tabii özellikle Amerika'da ortaya çıkan bir terminoloji, G-spot augmentation'dan gelen bir şey. Yani G-spot, G noktası büyütme işlemi, prosedürü diyoruz biz buna. Biz bu işlemde <clears throat> özellikle hyaluronik asit dolgularından kullanıyoruz. Hyaluronik asit bizim işte dudaklarımıza, yüzümüze yaptığımız ufak o 0,5 ml'lik, 1 ml'lik hyaluronik asit dolgularının genital bölgeye spesifik halidir aslında. Genital bölgeye spesifik bu dolgulardan yine 2 ml'lik, 3 ml kadarını G noktası dediğimiz üretranın hemen altında bulunan vajenin ön duvarında yaklaşık 3 ila 5 santim derinliğinde olan bir alandır. Bizim orada yaptığımız şey aslında fiziksel olarak o G noktası dediğimiz alanın yaklaşık işte 1-2 santim çapındaki alanın dolguyla büyütülmesi işlemi ve burada artık sinir uçları daha hassas, daha uyarılabilir hale geldikleri için kişi kolaylıkla cinsel uyarıma ulaşabilir. Şu anda gerçekten çok revaçta ve çok da güzel pozitif etkilerini görüyoruz. Şimdi bikini bölgesi dediğimiz alan aslında bizim göbek deliğinin altında ve vajenin üst kısmında alan bölgemiz. Burası aslında biz mons pubis dediğimiz bir alan.
Mons pubis dediğimiz bu alana biz monsplasti ameliyatları yapabiliyoruz. Monsplasti ameliyatındaki amaç bikini bölgesini küçültülmesi. Özellikle kişiler işte doğumsal olabiliyor, obezite cerrahisi geçirmiş olabiliyor. Obezite cerrahilerinden sonra mons dediğimiz alanda bir yağ dokusu kalıyor. O zaman biz ne yapıyoruz? Hemen ufak böyle liposuction'lar yapabiliyoruz o bölgeye. Veya doku çok fazla varsa o zaman o dokuyu da eksize edip monsplasti ameliyatıyla liposuction'ı kombine ederek o bölgenin estetiğini çok güzel bir şekilde yapabiliyoruz. Böylelikle bu bikini bölgesindeki tüm sekçik alan tamamen ortadan kalkmış oluyor. Bu bölgede aynı seansta beyazlatma işlemi de uygulanabiliyor ve hanımlarımız çok rahat bir şekilde yazın bikinilerini giyebiliyorlar. Şimdi şöyle, lazer cihazlarının çalışma prensipleriyle özellikle radyo frekans lazerlerin, cerrahilerin birbirleriyle farklılıkları var. Şimdi şöyle söyleyeyim, cerrahiler tabii ki kalıcı operasyonlardır, daha çözüm odaklıdır. Mesela bir vajen daraltma lazeri seans seanstır. Bunu seanslarla biz belirlerken cerrahi olarak ise tek bir seferde sonuca ulaşırız. Lazerde bazen <clears throat> geri dönüş olabilir, tekrar bir bollaşma olabilirken cerrahi sonrasında genellikle tekrar bir bollaşma beklemeyiz. Tekrar bir doğum, normal doğum zaten önermiyoruz. Vajinoplasti ameliyatlarından sonra yapmayız direkt hastalarımıza. Burada önemli olan bir nokta var. Vajinoplasti ameliyatı, yani daraltma ameliyatında biz vajenin arka duvarını aslında operasyon yapıyorken lazerde dört duvarda bu lazer ışınlarından etkileniyor ve içerideki dokuları fibrozisle aslında biz tahribata uğratıyoruz. Bu fibrozis sonucunda burası ne oluyor? Kanal daralıyor. Ama daha sonraki süreçlerde tekrardan bir bollaşma veya işte ek seanslar gerekebiliyor. Genellikle kalıcı çözüm isteyen hastalarda mutlaka cerrahiyi tercih ediyoruz. Şimdi ağda uygulamaları, lazer işlemlerinden sonra genellikle hastalarımızda genital bölgede özellikle doğumlardan sonra kararmalar olabiliyor. Bu gebelikte maruz kalınan hormonlar da bunların bir sebebi aslında. Bu kararmaları biz birçok yöntemle ortadan kaldırabiliyoruz. Ve bunu biz ameliyatlarımızın esnasında da yapabiliyoruz. Yani kombine olarak bu işlemi izole yapabildiğimiz gibi kombine olarak da yapabiliyoruz. Yaptığımız uygulamalar chemical peelingler yapabiliriz, kimyasal peelingler yapabiliriz. Lazer uygulamalarıyla açma işlemlerini yapabiliriz veya çeşitli kremlerle bunu destekleyebiliriz. Günümüzde özellikle Teknolojinin de gelişmesiyle birlikte lazer uygulamaları biraz daha yaygınlaştı. Ama kimyasal peelingler de hala özellikle seans seans yapıldığı zaman çok da etkili olduğunu görüyoruz. Buradaki amaç tamamen bir beyazlıktan ziyade doğal ve pembemsi bir görüntüyü sağlamak. Sonuçta bizim hedef aldığımız bir görüntü var. O da pembemsi, doğal bir görüntüdür. Onu koruyabilmek, onu sağlayabilmek ve tekrar kararmanın önüne geçebilmek. O yüzden mutlaka işte kimyasal peeling yapıyorsak daha sonrasında da işte kremlerle destekliyoruz. Bunu kombine yaptığımız ameliyatlarla da zaten yapabiliyoruz. Atıyorum hastaya biz hem vajinoplasti hem labioplasti, yani iç dudak estetiğini ve beyazlatma işlemini aynı seansta, tek seansta yapılabiliyor. Bizim aslında çağımızın en büyük hastalıklarından biri bence su içememe. Çünkü biz su içmediğimiz zaman günlük aslında çok az su tüketiyoruz. Ve vücudumuz bizim dehidratasyona maruz kalıyor. Vücudumuz dehidratasyona maruz kaldığı zaman da genital bölgemiz dahil cildimiz çöküyor. Genital bölgemizde özellikle o dış bölge dediğimiz alanda çökme, kararma ve kırışıklık meydana gelebiliyor. Ama bunun çözümü çok basit aslında. Baktığımız zaman bizim nem kapasitesi yüksek, aynı zamanda volüm içeriği olan özel genital bölgeye spesifik dolgularımız var. Nasıl ki cildimize, yüzümüze, burnumuzun köküne, dudaklarımıza işte dolgular kullanıyorsak genital bölgemize özelde dolgularımızı bu çökme alanlarına yaparak oranın daha aydınlık, daha şişkin, daha pembemsi görüntüsünü aslında ortaya çıkarabiliyoruz. Evet efendim, ben operatör doktor Mehmet Bekir Şen, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün sizlere genital estetik uygulamalarından bahsettim. Özellikle monsplasti dediğimiz bikini bölgesi estetiğinden, vajinoplasti dediğim vajen daraltma ameliyatından, iç dudağı estetiğinden, labioplastiden, genital bölge renk açma işlemlerinden ve dolgu uygulamalarından bahsettim. Herkese sağlıklı ve mutlu bir gün dilerim.